Kudret Karadağ, on altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekiz Balıkesir doğumlu sinema ve dizi oyuncusudur. Türk sinemasının kötü adam rollerinin değişmez ismi olan Kudret Karadağ, yüz Numaralı Adam, Gırgıriye, Babanın Evlatları, Hanzo ve Deli Yusuf'un da aralarında bulunduğu üç yüz ellinin üzerinde filmde yer almıştır. Yeşilçam sinemasında en çok rol alan onuncu oyuncu unvanına sahiptir. Genelde kavgacı ve kötü adam rollerini üstlenen Karadağ, Kemal Sunal, Cüneyt Arkın ve Tarık Akan gibi isimlerin birçok filminde yer aldı. Oyuncu yirmi üç Şubat iki bin dört tarihinde İstanbul'da hayatını kaybetmiştir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.